Lionel Andres Messi 24 Haziran 1987'de Arjantin'in Rosario kentinde doğdu. Küçük yaşlardan itibaren futbol topuyla adeta dans ediyordu. Henüz 5 yaşındayken babasının antrenörlük yaptığı Grandoli kulübünde oynamaya başladı. 8 yaşında ise Newell's Old Boys'un altyapısına katıldı. Ancak Messi'nin hayatı sadece yetenekle ilerlemiyordu. 10 yaşındayken büyüme hormonu eksikliği teşhisi kondu. Tedavi pahalıydı ve ailesi bu masrafı karşılayamıyordu. İşte tam bu noktada Barcelona devreye girdi. Barcelona yetkilileri Messi'yi izlediklerinde gözlerine inanamadılar. 13 yaşında bir çocuk inanılmaz bir top hakimiyetine sahipti. Barcelona onun tedavi masraflarını karşılamayı kabul etti ve meşhur peçete anlaşması yapıldı. 2000 yılında Messi ailesiyle birlikte İspanya'ya taşındı. La Masia altyapısında hızla parladı ve 16 yaşında Barcelona A takımında ilk maçına çıktı. Takvimler 1 Mayıs 2005'i gösterdiğinde Messi, La Liga'da Barcelona formasıyla ilk golünü attı. O andan itibaren bir efsane doğmuştu. 2008'de Pep Guardiola'nın gelişiyle Messi'nin kariyeri zirveye ulaştı. Xavi, Iniesta ve Messi üçlüsüyle Barcelona, tiki-taka futbolunun zirvesine çıktı. 2009'da 6 kupa birden kazanarak tarihe geçtiler. Messi, 2012'de ise 91 golle bir takvim yılında en fazla gol atan oyuncu oldu. O artık sadece bir futbolcu değil, bir fenomendi. Messi Barcelona ile birçok başarı kazansa da Arjantin'de kupa kazanamıyordu. 2014 Dünya Kupası finalinde Almanya'ya kaybetti. 2015 ve 2016'da Copa America finallerinde de yenildi ve milli takımı bıraktığını açıkladı. Ancak halkın baskısıyla geri döndü. 2021'de Copa America'yı kazandı ve nihayet Arjantin'deki kupa hasretine son verdi. Ama en büyük hikaye 2022 Dünya Kupası'nda yazılacaktı. Messi 35 yaşında son kez Dünya Kupası'na çıktı. Arjantin ilk maçında Suudi Arabistan'a yenildi. Ama Messi liderliğinde toparlanarak finale kadar yükseldi. Katar'daki finalde Fransa ile karşılaştılar ve nefes kesen bir maç sonunda penaltılarla kupayı kazandılar. Lionel Messi, Diego Maradona'dan sonra Arjantin'i dünya şampiyonu yapan isim oldu. Artık o, futbolun zirvesindeki yerini sonsuza kadar almıştı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.